Polise dizüstü bilgisayar. Manisa'nın Soma ilçesinde İlçe Emniyet Müdürlüğü'nce asayiş ve trafik ekiplerine bilgisayar dağıtıldı. Polis böylece vatandaşlara daha hızlı bir şekilde yardımcı olabilecek.
8043 merkez, 8042 40 ağaç kaydı 2998.
Manisa'nın Soma ilçesindeki asayiş ve trafik ekipleri artık bilgisayarlarla çalışıyor. Uygulama özellikle güvenlik sorgulama hizmeti sırasında vatandaşlara daha hızlı yardımcı olabilmek için başlatıldı.
Rutin uygulamamızda vatandaşların daha çabuk beklememesi ve daha çabuk işlerine gitmesi için anında araç sorgusu ve kimlikten GBT sorgusu olarak tüm asayiş ekiplerimize de tablet bilgisayar dağıtılmış.
Uygulamayla trafik hizmetleri de hız kazandı.
Eski sisteme göre çok daha hızlı. Eskiden 15-20 dakika falan bekliyorduk böyle soruşturmalarda. Yani araç sorgulamada öyle değil. Yeni sistem çok daha hızlı olmuş.
Bu uygulama iyi tabii. Bir an önce sorgulama tamamlanıyor ve yolumuza devam ediyoruz.